Merhaba, yükseleni Güneş ve Ay burcu Boğa olanlar, bu hafta özellikle haftanın başlangıcında yaşanacak olaylar sizler için önemli ipuçları taşıyor olacak sevgili boğalar. Yönetici gezegeniniz Venüs şu anda haritanızın böyle çok güzel bir yerinde yer alıyor. Geçen hafta gerçekleşen dolunay Yengeç Burcu'nun karşıt burcu olan Oğlak Burcu'ndaydı ve bu hafta başında da Ay orada zaten haftaya başlıyor. Bu durum hala üzerinde böyle düşündüğünüz veya konuştuğunuz konuların gündemde kalabileceğini hala gösteriyor. Venüs ve Mars ile harika bir bağlantı kuracak bu hafta ve bu enerji hafta boyunca da devam edecek bir enerji. Haftanın sonuna doğru böyle zirveye ulaşacak bu enerjinin kavuşumu. Bu bağlantı sizin 3. evinizde gerçekleşiyor. Mars tabii kendi burcunuzda etkisini daha bir net gösteriyor. Mars size gerçek bir heyecan ve itici güç sağlıyor bu arada. Aynı zamanda birey olarak böyle istediklerinizi gerçekleştirme cesaretini de bir tık daha zaten arttıracak. Mars 1. evdeyken özgüveninizde ve inançlarınızda zaten belirgin bir artış net hissedebilirsiniz. Eğer ulaşmak istediğiniz bir varsa, ister bu profesyonel yaşamda olsun, ister kişisel hayatınızda olsun, bu iki gezegenin bağlantısı size inanılmaz çok büyük bir avantaj sağlayacaktır zaten. Plüto haritanızın en tepe noktasında 10. evinizde yer alıyor. Bu da dünya ile olan etkileşiminizin artık biraz değiştiğini gösteriyor. Haftanın başında Plüto Güneş'le evet zor bir açı yapacak. Bu yüzden kelime seçimlerinizde lütfen son derece dikkatli olun. Merkür ise bu hafta çok yapıcı bağlantılar kuruyor sizin için. İlk olarak uzun vadeli planlar evinizde Satürn'le, sonra ise hafta sonuna doğru kendi burcunuzdaki Uranüs'le bir bağlantı kuracak. Bu hafta gerçekten böyle beklenmedik bir şeyler ortaya evet çıkabilir ve size bu da çok büyük bir heyecan getirecektir sevgili kovalar, ay, sevgili pardon boğalar. <laughs> Haftanın sonuna doğru Satürn'ün biraz frenleyici etkisini hissedeceğiz hepimiz. Son 1,5 yıldır uzun vadeli böyle geleceğinizle ilgili bazı sorular soruyor olabilir ve bazı insanlar, özellikle de daha zayıf arkadaşlıklar yolunuzdan artık çekilebilir. Bu durum Kasım ortasına kadar zaten Satürn'ün bu durumu devam edecek. Ancak Satürn'ün bize öğrettikleri her zaman çok değerli ve kıymetlidir ve ne kadar biz oraya açık olabilirsek o kadar da çok aslında faydalanabileceğimiz bir zamandır bizim.
için Kara Ay Lilith romantizmle ilgili alanınıza artık geliyor ve burada denge burcu olan artık teraziye bir geçiş yapıyor. Eğer bekarsınız şimdi ve gelecek yılın özellikle Mart'ın ortasına kadar da oldukça böyle sıradan bir durumda, sıradan bir günde biriyle tanışabilirsiniz. Lütfen açık fikirli olun. Lütfen bu tamamen sıradan bir yerde bir çekim kıvılcımı başlayabilir sizin için. Mevcut bir ilişkiniz varsa Kara Ay Lilith'in teraziye geçişi takdir edilmek ve saygı görmek isteğinizi bir tık daha arttırabilir. Özellikle partnerinize yardım ettiğiniz veya ev işlerinde birlikte çalıştığınız durumlarda dengeli bir katkı bekleyeceksiniz zaten. Eğer ilişkinizde bir eşitsizlik varsa bu konuda son derece dikkatli olmalısınız. Uzun vadeli planlarınızla ilgili olarak Satürn retroya girdiğinde eski zemini tekrardan böyle gözden geçirmek zorunda kalabilirsiniz. Bu durum geleceğinizi daha net hale gelmesi, neyi başarmak istediğiniz konusunda gerçekten emin olmanız için size harika bir fırsat sunacaktır. Yani geçmişi birazcık sorgulayıp nerelerde yanlış yaptığınızda Satürn retrodayken şöyle bir bakın. Boğa burcu için aslında harika bir hafta diliyorum ve öyle de olacak zaten. Ve eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız şimdi hemen abone olmayı unutmayın. Bu haftalık tahminler yaşamınızı daha iyi yönetmeniz ve geleceğinizi planlamanız için size umarım güzel rehberlik edecektir sevgili boğalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.